Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel as edrikna ve erşidna ve ehdina. Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biri Hz. Salih aleyhissalatu vesselam'dır. Hz. Salih aleyhisselam daha genç yaşlarda peygamber olmuştur. 18 yaşındaydı ki Allah onu kavmine peygamber yaptı ve o insanları hidayet etmeye başladı. Hz. Salih aleyhisselamın kavmi zengin bir kavimdi. Allah onlara bereket vermişti. Bu zenginlik onların yoldan çıkmasına sebep oldu. Zenginlik her zaman böyledir. İmkanlarla yaşamak her zaman böyledir. Kişinin Allah'ını unutmasına sebep oluyor maalesef. Tabii ki zenginliğin özünde böyle bir şey yoktur. Ama kişiler imtihanı geçemiyorlar. Fakirin imtihanı zengininkinden daha kolaydır. Çünkü Allah bir insana imkan verdi mi, zenginlik verdi mi, onun o zenginliği kendisine ait olduğunu zannedip yanlış işlere girişiyor. Kendisini güçlü zannediyor ve yanlış işlere girişiyor. Ama fakir öyle değildir. Fakir çünkü yokluğun içindedir. Bir eli duadadır, bir gözü Allah'tadır ki hep dua ediyor bu sıkıntıları giderilsin diye.
Hazreti Salih aleyhisselamın kavmi de zengindi. Allah onlara büyük nimetler vermişti. Bu nimetlerden dolayı Hazreti Salih aleyhisselatu vesselamın kavmi azmaya başladılar. Putperest oldular. Ve dünyayla uğraşıyorlardı, içiyorlardı, sarhoş geziyorlardı, insanları dövüyorlardı, insanlara zulmediyorlardı. İnsanların kazandığı paraları ellerinden alıyorlardı. Bir insanı zayıf gördüklerinde onun zayıflığından faydalanıp onu eziyorlardı, eziyet ediyorlardı. Bu şekil zulmediyorlardı. Yani insanlıktan çıkmıştı Hazreti Salih'in kavmi. Allah bu genç peygamberi onlara gönderdi. Kendi kavimlerinden, o kavmin kendi halkından bu genci seçti Allah. 18 yaşında tertemiz, pak bir genç. Adı Salih. Peygamberlik verdi Allah ve emir etti, dedi ki git kavmini uyar. Bu şekil yaşam olmaz. Biz onları bu dünyada bu şekil zulmetsinler, içsinler, kendilerinden geçsinler diye yaratmadık. Onları biz melekten üstün kıldık. Yani onlar insandır, onlar melekten üstündür ve onların bir yaratılış amacı var. O amaçtan çıkmamalıdırlar. O amaç nedir? Amaç insan olmaktır. Hazreti Salih Allah'ın emirlerini geldi halkına söyledi. 100 yıl halkının içinde peygamberlik yapmıştır Hazreti Salih aleyhissalatu vesselam. Hazreti Salih aleyhissalatu vesselam çünkü o kavimdendi, o halkın içindendi, o halkın çocuğuydu. Ey kavmim diyordu, ey benim halkım diyordu. Yani ben de sizlerden biriyim, ben de içinizden biriyim. Ve Hazreti Salih halkının yanlış yolda olmasından dolayı üzüntülüydü. Başlarına büyük belanın geleceğinden üzüntülüydü. Dolayısıyla da halkını düşünüyordu. Yani halkının kötülükle karşı karşıya kalmasını istemiyordu. Dolayısıyla da Hazreti Salih aleyhissalatu vesselam halkıyla hep kalple konuşmuştur. İnsafla konuşmuştur. Bir babanın çocuğuna acıdığı gibi halkına acımıştır. Ama gel gör ki halk Hazreti Salih'i dinlemiyordu. Onlar büyük büyük saraylar yapıyor. Dünyanın imkanlarını Allah'ın istemediği şekilde kullanıyorlardı. Öyle zannediyorlardı ki bu dünyadan başka da bir dünya yoktur. Öyle zannediyorlardı ki bu dünyada yaptıkları bütün yanlarına kar kalacak. Ama iş böyle değildi.
Hazreti Salih biliyordu ki bu yapılanların bir gün karşılığı var. Bir gün gelecek ki Allah bunlardan hesap soracak ve onlar o hesabı veremeyecekler. Ondan dolayı Hazreti Salih halkı hep uyarıyordu. Ama olmadı. Hazreti Salih'e hakaret ettiler. Bir gün Hazreti Salih'i öldürmeye çalıştılar. Suikast düzenlediler. Hazreti Salih'in bir huyu vardı, o da şuydu ki bazen yer be yer halktan ayrılır, bir dağın mağarasına girer, oyukuna girer. O oyukta Allah'a ibadet ederdi. O mağarada inzivaya çekilir, bir müddet Allah'a ibadet ederdi. Artık Hazreti Salih'in kavmi yorulmuş ve Hazreti Salih'i öldürme planı kurmuştu. Demişti ki biz bu adamdan kurtulalım. Yani bizi rahat bırakmıyor. Gidip gelip ağzımızın tadını bozuyor. Örneğin oturuyorlardı onlar eğlenceye, bir bakıyorlardı Hazreti Salih geldi. Onların o yanlış işlerine itiraz ediyordu ve diyordu ki yazıktır, kendinize yazıktır. Allah'a itaatsizlik etmeyin. Onların da morali bozuluyordu. Diyordu ki niye ağzımızın tadını bozuyor bu adam? Öldürmeye karar verdiler. Ve Hazreti Salih mağarada dua ederken onlar pusuya yattılar. Hazreti Salih mağaradan dışarıya çıkıp evine geleceği zaman gecenin vakti saldırıp Hazreti Salih'i öldürecekler. Ama Allah bu plandan habersiz olur mu? Allahu Tebareke ve Teala Hazreti Salih'i koruyarak dağa emir etti ki büyük kayalarını aşağıya doğru salıver. Ve dağ bir anda büyük kayalarını aşağıya doğru sarkılıverdi. Ve o yuvarlanan kayalar, kayaların dibinde saklanan o insanların hepsini öldürdü. Yani Hazreti Salih aleyhisselama pusu kuran herkesi oracıkta öldürdü. Hazreti Salih aleyhissalatu vesselama geldiler kavmi, dediler ki Hazreti Salih, bu iş böyle olmuyor. Gelin bir iş yapalım. Ne yapalım? Gel biz de Allah'larımız, sen bizim Allah'larımızdan iste bir şey. Eğer bizim ilahlarımız, putlarımız daha doğrusu, bizim putlarımız senin isteğine cevap verirse sen davandan vazgeçeceksin. Yok, bizim putlarımız senin isteklerine cevap vermez ise Senin Allah'ın bizim isteklerimize cevap verirse biz bu defa sana inanacağız. Yani mucize istiyorlar. Hazreti Salih kabul etti. Dedi ben de artık yoruldum. Sizinle uğraşmaktan yoruldum. Bu işe bir son verelim. Gidelim. Madem ki putların siz ilah olduğuna inanıyorsunuz. Madem ki putların bir işe yaradığına inanıyorsunuz, buyurun gidelim. Putlardan bir şeyler isteyelim. Eğer verebiliyorlarsa ben sizin putlarınıza inanacağım. Yok veremiyorlarsa gidelim benim Allah'ımdan isteyelim. Benim Allah'ım verdiyse siz bana inanın. Ben de yoruldum bu işten. Tamam dediler. Ve anlaştılar. Bir gün Hazreti Salih kavmiyle beraber putların yanına gitti. Ve Hazreti Salih dedi ki bu putun adı nedir dediler. Bu örneğin bu putun adı Hubel'dir. Hazreti Salih o puttan bir şey istedi. Puttur, taştır, bir şey yapamaz ki. Hiçbir cevap gelmedi. Hazreti Salih dedi o bir putun adı nedir? Onun ismini söylediler. Onun ismiyle bir şey istedi. Dedi ey Uzza örneğin benim bu işimi hallet. Örneğin buraya bir çukur aç veyahut da herhangi bir şey. Bir istekte bulundu, yerine getirilmedi. Taştır, taştan bir şey olmaz ki, puttur. Hiçbir işe yaramaz ki, canlı değildir o. Ve o kavmi baktılar ki yeniliyorlar ve putlar hiçbir cevap vermiyor Hazreti Salih'in sorularına, Hazreti Salih'in isteklerine hiçbir şey yapamıyorlar. Bu defa kendilerini acındırmak için güya putların önünde soyunuyor ve kendilerini toza toprağa buluyorlar ki putlar bunlara acısınlar ve Hazreti Salih'in isteklerini yerine getirsinler. Üzerlerini soyundular, toza toprağa bulandılar, başlarına toprak serptiler, putlara yalvardılar, yiyecek koydular, içecek koydular ama putlardan tık yok. Taştır, taştan can olmaz ki. Hazreti Salih dedi ki gördünüz putlarınız hiçbir işe yaramadı. Şimdi gidelim benim Allah'ımdan isteyelim. Ne istiyorsunuz? Benim Allah'ımın yeri yoktur. Büyük bir dağın yanına götürdüler Hazreti Salih'i. Dediler bu dağın içinden, taşın içinden bir tane deve çıkacak. Filan özelliklerde bir deve çıkacak ve hamile olacak. Hazreti Salih buyurdu ki tamam. Bunu ben yapamam ama Allah'ın elinde bu basit bir şeydir. Hazreti Salih ellerini kaldırdı, dua etti. Ve dedi ki ilahi gördünüz, gördüm bunları. Bunlar senden bir mucize istiyor.
Bir anda bir baktılar, dağdan korkunç bir ses geldi. Bir dağın yarıldığını düşünün. Nasıl bir ses çıkartır? Ufak bir taşın kırılma sesi nasıl ses çıkartır? Onun bir de dağda olduğunu düşünün. Kulakları sağır edecek bir ses. Bir baktılar, dağ yarıldı, bir oyuk açıldı, içinden bir tane deve çıktı. Herkes şaşkaldı. Herkes şaşkınlık içinde. Bu taşın içinden nasıl bir canlı varlık çıkabiliyor? Hem de büyük bir deve, hem de hamile, hem de tam istedikleri gibi. Örneğin rengi kızıl olacak, tüyleri şu kadar olacak, boyu bu kadar olacak, böyle. Tam istedikleri gibi. Deve de normal bir deve değildi. Normal develerin birkaç katı büyüklüğündeydi. Herkes şaşkaldı. Deve dışarıya çıktı. Dediler ki Salih, Allah'ından iste bu deve anında yavrusunu doğursun. Normal şartlarda mümkün değildir. Yani bir hayvanın doğacağı saat vardır. O saat gelmeden doğum olmaz ki. Zorla siz o deveyi doğuramazsınız, doğurtamazsınız. Allah emir etti ve deve oracıkta yavrusunu dünyaya getirdi. İki tane normalde olmayacak şey. Biri taşın içinden bir canlı çıkıyor. Hem de deve kadar büyük bir canlı. İkincisi de zamanı olmadan bir hayvan istek üzerine doğum yapıyor. 70 kişi Hazreti Salih'le birlikte gelmişlerdi. Hazreti Salih'in mucizesini görmek için 70'i de iman etti. Dediler biz inandık. Mucizedir artık bu. Hazreti Salih devesini ve yavrusunu da aldı. O 70 kişiyle beraber dağdan aşağıya iniyorlar. Şehire gidiyorlar. Ki o şehirdeki insanlara da diyecekler ki Hazreti Salih gerçekten de peygamberdir. Ve bu deve de taştan çıktı, dağdan çıktı. Daha şehre ulaşmadan o 70 kişiden 64 tanesi imanından geriye döndü. Murted oldu. İmanından geriye dönene murted denilir. Murted oldular. İmanlarından vazgeçtiler. Gözleriyle gördükleri mucizeyi inkar ettiler. Dediler Salih sihirbazdır. Bu mucize değil, bu bir sihirdir. 6 kişi kaldı Hazreti Salih'e inanan. Ve o 6 kişinin de bir tanesi şüpheliydi. Gerçekten Hazreti Salih peygamber mi yoksa sihirbaz mı? Şüpheliydi.
Geldiler şehire. Hazreti Salih aleyhisselam halka bir şey dedi. Dedi ki siz mucize istediniz, ben mucizeyi gösterdim. Ve mucize de göz önündedir. Yani olup bitmedi, kaybolup gitmedi. Halen göz önündedir. Deve yavrusuyla birlikte. Ama sizin putlarınız bir şey yapamadılar. Buna rağmen, mucizeyi gözünüzle görmenize rağmen imanınızdan vazgeçtiniz. Şimdi Allah benim için bir su çıkartmıştır. İçilecek su. Bu sudan hem siz faydalanacaksınız hem bu deve. Bir gün sudan deve içecek, siz o gün suya yaklaşmayacaksınız. Bir günde siz suyu kullanacaksınız, deve o gün suya yaklaşmayacak. Deveye Allah emretmiştir. Kendi gününde su içecek. Sizin su içeceğiniz, sudan faydalanacağınız günde deve dereye yaklaşmayacak. O suya yaklaşmayacak. Şart koştu Hazreti Salih. Dedi bu bir imtihandır. Bu deve Allah'ın bir ayetidir. Yani Allah'ın bir göstergesidir. Allah'ın var olduğuna dair bir kanıttır. Buna düzgün bakın. Ve artı devenin su içtiği gün, deve su içtiği miktarda insanlara süt veriyordu. Deve o gün kaç litre su içti? 60 litre, 100 litre. 100 litre süt veriyordu o deve her gün o halka. İnsanlar geliyordu, o deveyi sağıyorlardı. Su içmedikleri gün. Ama günler birbirini böyle kovaladı. Günler geçti. Şeytan vesvese etti o kavme. Ve dediler ki bu deveyi öldürelim. Etini yiyelim. Çünkü bu deve ortalıkta gezindikçe herkes Hazreti Salih'in peygamber olduğunu bir daha yine hatırlıyor. Dolayısıyla şeytan vesvese etti onlara. Dediler ki Hazreti Salih'in bu devesini kesin. Ve iki tane sarhoş içkiyi içtiler ve deveye saldırdılar. Deveyi yavrusunun gözünün önünde öldürdüler. Yavrusu annesinin öldürüldüğünü görünce bağırarak dağa kaçtı.
Ve dağın başında 3 defa gökyüzüne bakarak öyle bir feryat etti, öyle bir bağırdı ki o devenin yavrusunun sesi, nalesi herkesin kalbini sızlattı. Annesinden ayrılma o sesi. Haber Hazreti Salih'e geldi. Deveyi öldürmüşler. Halk devenin öldürüldüğünü görünce hücum etti. Herkes gitti o devenin etinden bir parça alıp evine getirdi. Bedava ettir dediler. Deve de çok büyük olduğu için eti herkese yetti. Herkes o etten aldı. Hazreti Salih geldi insanlara dedi ki Allah'ın azabı gelecektir. O yavrunun sesi de bunların vicdanını çok rahatsız etmişti. Hazreti Salih buyurdu, eğer gidip yavruyu bulursanız, onu şehre getirir bakarsanız Allah azabını göndermeyecek. Yok eğer o yavruyu bulamazsanız bilin ki Allah azabı gönderecek. Gittiler, dağı taşı gezdiler, yavruyu bulamadılar. Geldiler Hazreti Salih yanına, dediler yavruyu bulamadık. Ve yine de imanlarına, yani iman etmediler Hazreti Salih'e. Ve Hazreti Salih buyurdu ki artık azaba hazırlanın. 3 gün azabın alameti gelecektir. Birinci gün renginiz sarılacak. İkinci gün renginiz kızaracak. Üçüncü gün renginiz siyahlaşacak. Her kim bu 3 günde tövbe eder, Allah'ın var olduğuna inanırsa kurtulacak. Kim tövbe etmez ise sonu ölümdür. Birçok Hazreti Salih'e yine inanmadılar. Birinci gün renkleri sarardı inanmayanların. İkinci gün renkleri kızardı. Birbirlerine dediler galiba Hazreti Salih doğru söylüyor. Rengimiz kızardı. Üçüncü gün renkleri siyahlaştı. Allah mühlet veriyor. 3 gün mühlet veriyor diyor. Bu 3 günde hiç olmasa tövbe edin. Bir insan günah işlediği zaman Allah onun başına bir iş getiriyor diyor, belki tövbe eder. Bir sıkıntı veriyor, belki tövbe eder. Bir işaret veriyor, belki tövbe eder. Ama kişi Allah yolundan artık sapmışsa, vicdanı, kalbi kararmışsa, Allah'ın buna gönderdiğini gözü görmüyor, kulağı duymuyorsa artık Allah'ın yapabileceği bir şey yoktur. 3 gün Allah bunlara bir nişane gönderdi ki bakın azap geliyor. Deveyi öldürdünüz, yine bağışlanma yolunuz var, yine tövbe yolunuz var. Tövbe etmediler. 3. günün gecesi Gökyüzünden bir ses geldi. Ve o ses öyle şiddetli sesti ki iman etmeyenlerin kulaklarının perdelerini yırttı. Ciğerlerini paramparça etti. Oracıkta hepsini öldürdü. Çok tuhaftır. O azap sadece ve sadece iman etmeyenlere tesir etti. İman etmeyenleri öldürdü. O ses tüm şehre yayılmasına rağmen iman edenlere hiç zarar vermedi. Yarınsı günü ne oldu biliyor musunuz? O simsiyah bedenler ki yere dökülmüştü, hepsi yataklarında ölmüştü. Bir ateş geldi. Ve bütün iman edenlerin bedenlerinin, cesetlerinin hepsini yaktı ve kül etti. Onlardan bu dünyada eser koymadı yani. Bunun üzerine Hazreti Salih aleyhissalatu vesselam inananları da topladı, o diyarı terk etti. Çünkü bela gelen bir yerde yaşamak mekruhtur. Bela gelen bir yerde oturmak, kalkmak, namaz kılmak mekruhtur, iyi değildir. Oraya artık bela gelmiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz Şam'a giderken Hazreti Salih'in kavminin bela indiği yerden geçiyordu. Peygamber Efendimizin yol arkadaşları orada biraz istirahat etmek isteyince Peygamber Efendimiz müsaade etmedi. Buyurdu ki burada durulmaz. Çünkü bura Hazreti Salih'in kavmine bela geldiği yerdir. Burada durulmaz. Burayı çabuk geçelim. Bu hikaye Hazreti Salih aleyhissalatü vesselamın hikayesidir ki Kur'an'da geçer. Annesiz ve babasız dünyaya gelen hayvanlardan bir tanesi de Hazreti Salih'in devesidir. Cennette kaç tane hayvan vardır? Bir tanesi Hazreti Salih'in devesidir. Bu hikaye Hazreti Salih'in hikayesidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر. يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياه جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياه جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي على النار.